Dizinin şüphesiz en iyi performans gösteren oyuncularından Ahmet Varlı, engelli bir karakter olan Orhan'ı canlandırırken gösterdiği başarıyla takdir toplamaya devam ediyor.
Gerçekten çok zor bir karakterdir. Engelliyi oynamak ki sokakta sanıyorum bununla ilgili tepkiler alıyorsun. Gerçekten engelli sanıyorlar mı seni? Devam ediyor mu bu?
Evet ya, 8 ay oldu ama hala devam ediyor. Bu güzel bir şey tabii ki. Ülkemizde gerçekten yaklaşık 8 milyon civarında engelli var. Hani bunu bu fırsat varken de bunu söylemek gerekiyor. Hani engelli bir dünyaya karşı bizim sosyal hayatımız ve devlet organizasyonu çok barışık çalışmıyor. Bunun için Orhan gerçekten sosyal hayatın içinde olan bir karakter olarak izleyicilerin algısında bir örnek teşkil ediyorsa ne mutlu. Çok önemli değil dışarıda bizi gerçek ya da oyuncu zannetmeleri. Eğer bu algıyı yarattıysak engelli ya da engelsiz hiç önemli değil. Ne mutlu bize diyeceğiz.
Oğlum.